Evet sevgili Kemoplay kanalı izleyicileri, herkese merhabalar. Bugün de Ankara'dan Tahsin kardeşim için bir cihaz hazırladık. Güzel Scorpion görselli, İspanyol Lorenzo, malum Gamba Gravity tuşlarımız var. Kalın pleximiz arkadaşlar, plexi kalınlığını da şöyle göstermek istiyorum. Hani e, bilin diye söylüyorum. E, yaklaşık on yedi on sekiz milim kalınlığında bir plexiye sahip. Çok güzel bir görsel. Cihazımızı da test edelim. Bugün kendisine kargosuyla gönderelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hem sessiz, bir de buradan deneyelim. Hop. Video çekerken biraz zor oluyor tabii oynaması. Hareket zaten baştan sona gelebilirim aralıksızca, çok rahatlıkla. Çok güzel bir cihaz oldu sevgili dostlar. Ee, daha öncesinde bu görseli kullanmıştım bir kere kendim için. Ama gerçekten efsane bir görsel oldu. Ee, Tahsin kardeşim hayırlı olsun. Ankara'ya gidiyoruz. Bundan sonraki sıra kimin? Kemoplay kanalında kalın, sevgiyle kalın dostlar.